Başlattım.
Bugün kuluçkamızın on üçüncü günü. Rastgele on tane yumurta alacağız. Döl kontrolü yapacağız. Rastgele alıyorum.
O ses ne ya?
on tane. Aslında on tane de çok. Rastgele alsak yedi sekiz tane de yeter de. Normal. Alayım ben gene on tane. Kaç etti? üç, altı, sekiz, dokuz.
O on yaptı şu an.
Şöyle on, on.
Ama bir tane daha on bir olsun ya.
Tamam. Şimdi Furkan, istersen şu lambayı söndür.
Hı hı, bir dakika.
Döllü. Değil mi?
Vallahi bilmiyorum. Aa evet. Bu direkt belli oldu zaten.
Aslında bunlar döllü mü? Bunlar bir şey yapamıyorum ama içinde bir şeyler gelişmiş gibi duruyor.
Onda da var. Bu tarafta.
Kırmızı kan damarlar gelişmiş değil mi?
Aha. Bazısında çok belli oluyor da bazısında tam belli. Bak bu çok koyu mesela.
Bak bu döllü. Değil mi?
Bilmiyorum, onu göremedim ben.
Hı hı.
Bu da belli. Oluşmuş zaten.
Hı hı.
Tamam.
Şurada.
Gördük yukarıda. Bak.
Hı hı. Çekim yapıyorsun değil mi sen?
Çekiyor çekiyor görünüyor.
Bak.
Hı hı.
Hı hı. Ya içi dölsüz yumurtalar bembeyaz oluyor. Yani içi çok net oluyor. Var, değil mi?
Bir dakika bakayım. Üst tarafı ya var.
Hı hı. Tamam, iptal edebilirsin.
Durdurayım mı?
Dur dur.